Yine düştük yollara, yollara, yollara. Yine açtık dağları, dağları.
Şimdi diyeceksiniz ki neredeyim? Sadece Elbistan yolunda <laughs> olduğumu biliyorum o kadar. Kıvrıla kıvrıla gidiyoruz yemin ediyorum. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Şöyle bir özet geçeyim. Şimdi Nemrut'ta bir gün batışı, bir gün doğuşu seyrettim. Timelapse'lik fotoğraflar çektim falan. Artık Adıyaman'daki süremiz doldu. İki gece kaldıktan sonra next station Nevşehir. Nevşehir'den önce Kayseri'ye uğrayacağım. Ama yemek yemek için uğrayacağım sadece. Hazır Kayseri'den geçiyorken oraya özgü bir şey yemeden olmaz. Adıyaman'da ne yedim? Vallahi Adıyaman'da ne yiyeceğime dair daha önce hiçbir şey araştırmamıştım. Orada bir tane kebapçıya sordum. Bunların bir tane şey böyle Adana kebap gibi ama böyle acı değil ve sarımsaklı böyle. Ondan yedim. Fena değildi. Sonra bir de oranın bir tane Adıyaman tatlıcısı vardı. Baya böyle puanları falan yüksekti. Bir uğrayayım dedim. Orada sordum. Dedim abi burada ne var? Hani buraya özgü tatlı.
Ne vereyim abime?
O da dedi işte şey var. Peynirli Antep fıstıklı irmik helvası. Değişik bir lezzetti yani. Güzeldi böyle Antep fıstıklı falan filan. Aha, Malatya il sınırı. Tekrar Malatya'ya mı döndük hacı biz? Elbistan'a gidecektik. Ya geç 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 geç. Haydi. Şimdi bazen nasıl söyleyeyim? Ee, böyle odağınızı kaybediyorsunuz bazen. Yani uzun saatlerce bir saat iki saat sürüyorsunuz. Hani yol bir de boş, hiç kimse de gelmiyor. Karşıdan araba gelmiyor, arkadan araba gelmiyor. Yani böyle sanki beyninle sürmüyorsun da hani, hani bisikleti sürersin ya, hani artık öğrenmişsindir, omurilikten sürersin ya. Hani o moda geliyor. O yüzden dikkat dağılıyor. Evet, Kayseri'ye geldim. Bir güzel karnımı doyurdum. TripAdvisor'da bir yer gördüm. Oraya gideyim dedim. Gittim bir yarım Kayseri mantısı. Büyük Kayseri tabağı diye bir şey vardı. İşte böyle ne derler? Pastırma, içli köfte, yağlama, ee, sarma. Bayağı doyurdum yani.
Bu Kayseriler benzin az yaksın diye sağdan sağdan gidiyor herhalde. Nevşehir'den çıktım artık. Ee, Nevşehir'den çıkmadan önce Aşıklar Vadisi'ne uğradım. Orada drone'la bir çekim yaptım. Şimdi de önümüzdeki şey Bozcaada ama ve arada bir yerlere uğrasam mı uğramasam mı bilmiyorum. Ya Tuz Gölü'ne uğrayacağım kesin, zaten direkt yolumun üstü. Ama şeyi bilemedim şimdi, Ihlara Vadisi var. Orada da aslında çok güzel drone'la çekim yapılabilir diye tahmin ediyorum. Uğrasam mı uğramasam mı karar veremedim ben. kırk bir kilometre diyor Ihlara. Şu an saat bir buçuk. Benim bu gece rezervasyonum yok. Bir sonraki güne benim rezervasyonum Bozcaada'da. Yani geceyi yolda geçireceğim. Böyle normal Bozcaada'ya gidiyor olsam e, sabaha karşı varmış olurum. O da bir işime yaramaz. O yüzden biraz daha dinlene dinlene, belki bir yerlere uğraya uğraya gidebilirim. Evet, sol taraf Tuz Gölü. Buralar hep tuz tuz.
Desde que se fue mi Pepe, el huerto no se ha regado. El huerto no se ha regado. La hierba buena no crece y el perejil.
Arkadaş şuraya bak ya. Göz alabildiğine tarla ya. Şimdi bu Aksaray'dan Ankara'ya doğru giderken şimdi Polatlı'ya doğru kıvrılacağız ama Gölbaşı'na gelmeden önce kıvrılttı navigasyon. Polatlı Eskişehir arası güneşi batırdık. Eskişehir yüz on iki kilometre. Artık biraz daha böyle sık molalı gidiyorum. Çünkü Geyikli'de kalacağım yani, mecbur kalmak zorunda kalacağım yani. O yüzden ne kadar yavaş yavaş gidersem o kadar iyi. Tezek kokuyor, tezek. Ya bu Polat'la Eskişehir arasında da maşallah hiç duracak yer yok. Sivrihisar vardı, orada durmayayım dedim. Galiba Eskişehir'e kadar devam edeceğiz bugün.
Hafiften karanlık çökmeye başlıyor. O kadar sinek var ki vizörüm komple sinek doldu. Acaba kameranın açısı nasıl? <laughs> Aslında fena gözükmüyor. Tabi minnacık ekrandan bakıyorum ben şöyle de. Bak şuradan. Bu yol da aynı şey gibi. İstanbul'dan Edirne'ye gider gibi. Dümdüz.
Ay, Pepe mío, ay, Pepe mío, ven pa' acá, que no me hagas más sufrir, que ni tampoco más llorar. Ay, Pepe mío, ay, Pepe mío, ven pa' acá, que no me hagas más sufrir, que ni tampoco más llorar. En un corrillo de hombres, los Pepe son.
Bozcaada'dan Geyikli'ye döndük. Normalde ben Balıkesir Bursa üzerinden dönecektim de Ahmet Beyler Gelibolu'daymış. Dedim hadi sana da uğrayayım, bir mola sende veririm, senin yanında Trakya'dan döneriz İstanbul'a. Kafiyeli oldu ha. Çok kuvvetli Poyraz var. Yaklaşık otuz otuz beş kilometre bölü saat hızında. Bir de arkada çanta falan da var ya, yani benim bütün aerodinamiğim yalan yani. Bozcaada, Bozcaada güzel ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim, iki gece yetmedi. Bozcaada'ya bir daha gideceğim. Tenes otelde kaldım. Yani her şey mükemmel ya. Yani verdiğim paranın, ya zaten çok para da vermedik. Verdiğim paranın yani çok fena bir şekilde fazlasıyla hakkını aldık yani. Evet, Çanakkale'den Kilitbahir'e geçtim. Efsane bir Poyraz var. Görüyor musunuz? Dalgalar dalgalar. Gelibolu merkeze doğru ilerliyorum. Ya kırk elli kilometre yol var. Dalga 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 dalgalanıyor.
Haşimi görenler anam sevdalanır.
Eceabat.
E, yolda bahsettiğim gibi Ahmet'in yanına uğradım. Hakan abi sağ olsun yedirdi, içirdi. <laughs> Yolluğumuzu yaptı. E, midemizde hepsi. <laughs>
Karnımız tok, sırtımız pek.
Aynen. İstanbul'a artık tamam.
O hesap. Gelibolu'nun muhteşem ve hırçın denizini.
<laughs> Gerçi sizin sesiniz gelmiyor olabilir. Mikrofon burada.
İçeride mi?
Aynen, mikrofonu burada. O zaman yola çıkıyorum.
Tamam kardeşim.
Ne kadar tanıdık bir görüntü değil mi? Bu kadar araç nerede var? İstanbul'da var. Evet, döndük. Kürkçü dükkanına. Bakmayın şeyden değil. Sevmediğimden değil. Şu trafiği de olmasa benim için dört dörtlük memleket İstanbul ya. Onu da işte motosikletle çözüyoruz. Ya her ne kadar dedelerim Karadenizli olsa da ben doğma büyüme buralıyım arkadaş. İstanbulluyuz. Memleketimiz burası. O stadyumun ışıkları da şekil şukul olmuş ha. Kaç kilometre yaptım bilmiyorum ama rahat üç bin beş yüz ile dört bin kilometre arası bir kilometre yaptım. Yani genel bir değerlendirme yapalım. Ee, yeni yerler gördüm. Benim için en önemli şey bu bir defa zaten. Hatta yeni insanlar tanıdım diyeyim. Keyifli bir tatildi. Tabii biraz yorucuydu. Uzun periyotlu ve kilometresi yüksek olan bir tur. İlk defa oldu. E tabii bir de altında yüz yirmi beşlik motor. Yani ne kadar konforlu olabilir ki? Anadolu yakasından başladım. Anadolu'yu gezdik. Trakya'dan döndük.
Los Antonio son valientes y los Manueles cobardes. Y los Manueles cobardes. Ay, Pepe mío, ay, Pepe mío, ven pa' acá, que no me haga más sufrir, que ni tampoco a llorar. Ay, Pepe mío, ay, Pepe mío, ven pa' acá, que no me haga más sufrir, que ni tampoco a llorar.